Tayfun ne diyor? Bir sorun çıkmadı değil mi? Para nakledildi.
Çıkmadığını söyledi efendim. Nakledilmiş.
Şu kokuya bak. Saf kokuyor. Eski kitap. Mürekkep kokusu. Şaşırma öyle. İstanbul'dan ayrılıyoruz diye bazı eşyaları eliyorum işte.
Niye yakıyorsunuz?
Çünkü artık hiçbir işe yaramazlar. Mesela şu kitaba bak. 1644 veba salgınından bahsediyor. Yara keskin bir bıçakla açılır, cerahat akıtılır, üstüne kömür tozu serpilir. <laughs> Görüyor musun yani? Tam cehalet. İnsanoğlunun aptallığından başka bir şey değil bunlar. Zararlı bilgiler. Eski olan her şeyden nefret eder oldum. Eşyalardan, kitaplardan. Özellikle de insanlardan. Gereksiz yere yer kaplıyorlar işte.
Arabalar?
Ha, bir tek eski arabalar. Yenileri plastikten yapılmış sanki. Oyuncak gibiler. Güçlü değiller. Yenile kendini Muzaffer. Eski kafalı olma. Tayfun'la ilgili bir sorun çıktı mı diye sormuştum sana, değil mi?
Evet efendim.
Sana da bir sorun çıkmadı dediler ki biz çok başka şeylerden konuştuk.
Oradan gelen bilgi bu yönde. Dilerseniz kontrol ettireyim.
Kadim zamanlarda yalan söyleyenlere ne yaparlardı Muzaffer?
Dilleri kesilir ya da dağlanırdı.
Doğru. Umarım bu bilgi Tayfun'da da vardır.
Müsteşar Bey.
Gezmemen gereken yerlerde geziyorsun Barca.
Tayfun'la ne ilginiz var?
Alo. Hayır, gerçekten aramıyoruz. Bir yanlışlık olmuş. Bakın sizden önce de 4 kişi aradı. Tamam, iyi günler, iyi günler. Bu ne ya?
Hoş geldin kız. Arayan soran var mı?
Bir dakika, siz mi astınız?
Evet.
İyi de Feridun amca ben eleman aramıyorum.
Ha, aramıyorsun da böyle gözlerin ördek gözü gibi olmuş. Buraya bir adam lazım. Bu ilanı buraya astıktan sonra ta Hisar'a kadar astım bir de.
Belli, susmadı sabahtan beri.
İşte onların üstünden bir tanesini seçersin.
Nasıl seçeceğim?
Arayanlara dersin ki, Girit ezmesi yapan kim varsa gelsin. Zaten ben onun ucundan böyle çataldan alayım ne olduğunu anlarım. Girit ezmesini yapan her mezeyi de yapar zaten. Hadi yürü.
Bir dakika, bir dakika.
Ne?
Bunun bir hikayesi var değil mi? Yengemiz mi?
Yok be, ondan daha eski bir şey zaten bu. Neyse karıştırma hadi ya hadi.
Vay vay. Aa. Alo? Evet. Arıyoruz eleman. Tamam o zaman bir Girit ezmenizi yiyelim.
Ya Allah'ım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.